Selam, ben Naram Sin. Çoğunuz adımı duymamış olabilir. Ama eminim dedem Büyük Sargon'u hepiniz tanıyorsunuz. İşte aslında onun tam hak etmediği o büyük ünvan var ya, onu bilmenizi sağlayan kişi benim. Akad İmparatorluğu'nun tohumlarını o atmış olabilir. Ama haritalarda gördüğünüz o sınırlara imparatorluğu ben taşıdım, dedem değil. Tabii ki onun açtığı yoldan gitmek benim için bir gurur ama gerçekleri de bilin istiyorum. İşte bu yaptırdığım rölyefte gördüğünüz gibi önüme çıkan herkesi soyup soğana çevirdim, tepeledim geçtim onları. Öyle ki yukarılara, yükseklere, tanrılar katına doğru çıkmaya başladım. Tabii ki sizin zamanınızda da olduğu gibi ben yerimi sağlamlaştırdıkça güce tapanlar da etrafımda toplaşmaya başladı bir yandan. Ama karşımda olanların da sayısı hiç az değildi. Beni alaşağı etmek istiyorlardı. Bu kendime özgüvenimin kibir olduğunu düşünüyorlardı. Hepsi bana bunların vız gelir tırıs giderdi ama havalar biraz kötü gitti. Ürünler alınamaz oldu. Benim tabii vergiler düştü. Halk birazcık şikayetçi olmaya başlayınca da neymiş efendim ben tanrıları kızdırmışım diye bütün tepkiyi bana yönelttiler. İşler iyi giderken hoşunuza gidiyordu ama söylediklerim, değil mi? Zaten ne oldu? E benden sonra imparatorluk da çöktü. Dolayısıyla benimle uğraşacağınıza Sümerlerden beri gördüğünüz gibi benim gibi insanlar çıkaran devletli toplumları sorgulayın.